Sayın Hocam, özellikle programa başlamadan evvel siz uzun süredir kimi iyileştirmelerle bir erken seçim kararı alınabileceğini ifade etmiştiniz. Ama bugün buğday fiyatlarıyla ilgili olarak bir okuma yapmak istiyorsunuz. Nedir olay?
Aslında erken seçim çok konuşulmuyor ama Erdoğan'ın kafasının arkasında ciddi bir erken seçim hazırlığı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bütün konuşmalar ve yaptığı hamleler buna işaret ediyor. Son dönemde özellikle sert söylemler ve ülkenin içinde bulunduğu ekonomik sorunlara bir anlamda sorumlu arama ve muhalefete aşırı yüklenme onun genel karakteristiği ve bu bakımdan atılan adımların erken seçimin ön işaretleri olduğunu düşünüyorum. Bana göre plan şöyle çalışacak, eğer erken seçim planı hayata geçecek olursa. Yurt dışından para arayışları devam ediyor Ali Bey. Henüz bulunmuş değil. İngiltere'den bir para sözü alınmış durumda ama bu paranın gelip gelmeyeceği henüz netleşmedi. 15 milyar dolardan bahsediliyor. Başlangıçta bir 35 milyar dolardan söz ediliyordu. Ancak bugün 15 milyar dolar civarında bir paranın gelebileceğinden bahsediliyor. Öte yandan yaz dönemi artık girdi ve önümüzdeki haftalardan itibaren yoğun bir turist akışı bekleniyor. Turizm çok hareketli bir sezon geçirecek. Avrupa'da da öyle, İspanya'da, İtalya'da, Yunanistan'da ve Türkiye'nin de turizm sezonundan nasibini alması bekleniyor. Bu olumlu bir gelişme. 35 milyar dolar civarında, 30-35 milyar dolar civarında bir turizm girdisi öngörülüyor. Öte yandan çiftçilerin yaz dönemi bir rahatlamaya gireceği hepimizin malumu ve çiftçi bir anlamda çok mutlu olmasa da kendini bir anlamda tatmin edebilecek bir fiyat aldı bugün. Erdoğan bunu partisinin toplantısında açıkladı. Ton başına 7.050 lira gibi bir fiyat açıkladı. Bu önemli bir rakam Türk çiftçisi için. Girdi maliyetleri ne kadar yüksek olsa da çiftçiyi bir anlamda yazı kurtarabilecek çok hassas dengede bir hesap yapılmış, öyle görünüyor. Ve çiftçinin bir anlamda rahatlaması bekleniyor. Öte yandan biliyorsunuz asgari ücretlerle ilgili konuşulanlar var. İyileştirmelerle ilgili, memurların ek ödemeleriyle ilgili bir takım sözler verildi. Öte yandan yine emeklilerle ilgili bir takım vaatler konuşuluyor. Bunlar da eminim hayata geçecek ve açıklar çok yoğun bir para basımıyla yaz döneminde herhalde kapatılacak. Ve bütün bunlar, bu kurgu Erdoğan'ın planladığı gibi giderse Sonbaharda, Kasım sonunda bir baskın erken seçim yapabilir. Benim öngörüm bu yönde. Bununla birlikte muhalefete aşırı yüklenmesi ve adayınızı ısrarla açıklayın diye baskı kurması da bunun bana göre bir başka işareti. Bunun için muhalefetin hazırlıklı olması lazım. Benim öngörüm bu yönde.
Hemen iki soru soracağım hocam peş peşe. Uzun süredir muhalefet açısından da kimi kamuoyundaki gazeteci ve yazarlar tarafından özellikle ya tamam muhalefete açıklayın açıklayın adayınız diyorsunuz ama Cumhur İttifakı bugüne kadar adayını açıklamamıştı, açıklamadı dediğinde dün AK Parti tarafından çok net bir şekilde Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayları olduğunu açıkladılar. Çok net bir şekilde.
Hayır Ali Bey, ben sizin gibi düşünmüyorum. Müsaadenizle biraz farklı düşünüyorum.
Yok yok, sorumu başka soracağım. Soruma devam edeceğim lütfen.
Buyurun. Buyurun.
İkinci bir olay, İngiltere'den 15 ile 35 milyar dediniz. Bu sorunu çözer mi? Hemen onun orada bir parantez. Cem Uzan geçen bizim TV'de Şaban Sevinç'e yaptığı açıklamada yani akıllara durgunluk verecek bir şekilde Katar'da 400 milyar dolar para olduğunu ifade etti. Türkiye'nin parasının ya da ailenin parasının, ama bana inandırıcı gelmediğini söylemek isterim. Çünkü niye İngiltere'den 15 milyar dolar, 35 milyar dolar arasınlar ki? Çeşitli fonlar aracılığıyla bunu Türkiye'ye sokarlar, başka bir noktaya taşırlar. Bunu çerçevede değerlendirirseniz sevinirim hocam.
Birincisi 15 ya da 35 milyar dolarlık bir girdi Türkiye'ye nefes aldırmaz, Türkiye'yi rahatlatmaz ama kısa vadeli bir kıpırdanma, bir hareketlilik, elinde bir serbestlik oluşturabilir. Bu bakımdan şu anda hazinenin biliyorsunuz kasasında eksi 60 milyar dolar para var ya da eksi 60 milyar dolarlık bir açık var.
102 milyar dolar oldu dediler geçen gün yaptıkları açıklamayla.
Yine Türkiye'nin kısa vadeli dış borcunun 180 milyar dolara vardığını biliyoruz. İç borcu patlamış vaziyette, 1,5 trilyon liralık bir ana para ve 2 trilyonu geçmiş bir faiz söz konusu. Dolayısıyla ciddi bir çöküş var Türk ekonomisinde. Ağır bir krizle boğuşuyor Türkiye. Bu bakımdan gelecek 15-30 milyar dolar sadece bir kısa süreliğine nefes aldırma ya da bir hareket kabiliyeti verme açısından işe yarayacaktır.
Aspirin olur, öyle anlıyorum.
Yoksa asla Türk ekonomisini çözecek bir para değil bu. 400 milyar dolarlık bir para iddiası gerçekten çok iddialı bir söylem. Hiçbir fikrim yok. Bu konuda Sayın Uzan eğer bilgisi varsa kamuoyuyla paylaşmalı. Aksi halde bu havada kalacak. Ciddi bir paradan bahsediliyor. Evet, özelleştirmeler konusunda hepimizin kafasında kuşkular var. Ve birçok işlemlerle ilgili soru işaretleri gerçekten var. Ama böyle bir paranın varlığı soru işareti ve kuşkuyla karşılanmalı. Uzan'ın eğer Cem Bey'in bu konuda bilgisi varsa daha detaylı bilgi verip kamuoyunu aydınlatması gerekir diye düşünüyorum.
Tabii buradaki Cumhurbaşkanlığı ile ilgili olarak bir şey söyleyecektiniz. Adaylık meselesiyle ilgili.
Adaylık konusuyla ilgili evet, şu anda Ömer Çelik parti sözcüsü bir açıklama yaptı ve dedi ki burada aslında çok ince bir nüans var Ali Bey. Çok aslında dikkat edilmesi gereken bir mesaj verdi. Millet İttifakı, özür dilerim, Cumhur İttifakı'nın adayının Sayın Erdoğan olduğunu zaten Sayın Bahçeli açıkladı dedi. Yani böyle bir adaylık süreci, Erdoğan'ın adaylık sürecini Bahçeli'nin açıklaması ya da Ömer Çelik'in açıklaması Erdoğan'ın ne üslubuna ne de partinin duruşuna çok da uymayan bir şey. Dolayısıyla yarın hala başka bir hareket manevrası olması için alçak perdeden böyle bir açıklama yapıldı. Ben bunun resmi bir açıklama olmadığını düşünüyorum. Muhalefeti biraz daha köşeye sıkıştırıp bakın biz adayımızı açıkladık, siz de bir an önce açıklayın demek istediklerini düşünüyorum. Buradan da vardığım sonuç şu: eğer bir erken seçim planı varsa, bir hazırlık varsa bir an önce adayın ortaya çıkması ve yıpratma sürecinin bir an önce hayata geçmesini hedefliyorlar. Ben böyle okuyorum. Yoksa Erdoğan kendisi kalkar, büyük şaşalarla, debdebelerle, büyük gösterilerle ben adayım diye toplumun karşısına çıkar. Deklarasyonlar, yayınlar, büyük toplantılar, gösterişli salonlarda büyük toplantılarla bu açıklanır. Bunu göreceğiz zaten önümüzdeki haftalarda ya da aylarda. Ben bunun küçük bir politik manevra olduğunu düşünüyorum ve gerçekçi bulmuyorum bu açıklamayı.
Yani siz aslında muhalefetin adayını açıklamaya yönelik olarak bir taktik olarak değerlendiriyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Hemen başka bir soru. Erdoğan aday olmayabilir diye de mi bakıyorsunuz?
Çok küçük bir ihtimal Ali Bey. Çok küçük, minik bir ihtimal ama hala öyle bir ihtimal var.
Neden? Neden?
Erdoğan kaybedeceği bir seçime girmez. Eğer anketler bugünkü gibi devam edecek olursa, şu son dönemde yapmış olduğu manevralar, yani para basarak biraz toplumu rahatlatma, özellikle asgari ücretlileri, emeklileri, memuru biraz rahatlatma, çiftçinin biraz elinin bollaşması ve turizm gelirleriyle ekonomiye bir hareket kabiliyeti kazandırılması ve bu sürecin sonunda işte bakın ben size söylemiştim, artık ekonomik olarak rahatlıyoruz, 6. ayın sonuna da geldik, ben 6 ay önce size söylemiştim diyerek topluma bir moral motivasyon verebilir Erdoğan. Bunu ben önemli buluyorum. Bunlar işe yararsa ve anket sonuçları Erdoğan'ın kazanabileceğine işaret ederse mutlaka aday olur. Ama kazanamayacağından %100 emin olursa bir manevra yaparak başka bir aday da gösterebilir. Fakat bu çok küçük bir ihtimal.